Hepinize selamlar YouTube. Uzun süredir sorduğunuz, merak edilen soruları cevapladığım bu videoyla karşınızdayım. Videoyu öyle aşırı uzatmak değil amacım, o yüzden en çok sorulan, hepinizin merak ettiği soru PlayStation beşteki N B A iki K yirmi birin MyCareer'ı nerede Alper sorusunu cevaplayayım. Biliyorsunuz PlayStation dörtte N B A iki K yirmi birin My Career'ını oynadık, bir geçiş süreci olarak gördük ve dedik ki PlayStation beş geliyor, onunla birlikte daha zengin içerikler olacaktır, ona göre biz de hareket edeceğiz. Kariyeri de orada aynı şekilde çekeceğiz demiştim ama ve lakin oyuna girdim, kariyeri açtım, hatta dur anlatmayayım, direkt göstereyim. Zaten ekranda görüyorsunuz ama soldaki PlayStation dört, sağdaki PlayStation beş, soldakini direkt kendi kanalımdan aldım. PlayStation beştekini de az önce kendim kaydettim. E bunlar aynı, bir montaj hatası olmasın, render hatası olmasın değil. Aynılar abi. Birebir aynılar. Ha, pardon bir şey, e, PlayStation beşte bir tek G League'e gidebiliyoruz. Onda da bir hikaye yok yani. on tane maç oynayabiliyoruz ekstradan. Hepsi o kadar. Şöyle bir fikir geldi aklıma, hani dörtte yaptığım tercihlerin tam tersini beşte yapsam nasıl olur diye. Abi bütün maçlarda F'le oynayıp on top kaybı, sıfır sayı, elli beş top kaybıyla oynasanız bile N B A'ye gidiyorsunuz. N B A'de de bir sezon boyunca böyle berbat oynarsanız, her maçtan faulden atılır, her maç F alıp yirmi top kaybı yaparsanız kontratınızı kesiyorlar ama bunu kimse izlemek istemez diye düşündüm. Bence haklıyım da. Karantina dönemindeyiz. Hepinizin sıkıldığını biliyorum ama bizler de yayıncılar olarak zaman zaman zor dönemlerden geçebiliyoruz. Geçtiğimiz haftalarda bu zor dönemlerden bir tanesiydi benim için. Dinlenmek, ailemle vakit geçirmek, kendi kendime zaman geçirmek, biraz her şeyden uzaklaşmak istedim. Ee, peki ne yaptım ben o dönemde? Kuzenimle birlikte Horizon Zero Dawn oynadık abi. Mesela elli dokuz level'a kadar geldik. Yaklaşık elli bin X P sonra da max level olacağız. Sonra bu dönemde evde FIFA turnuvaları yaptık. Birlikte FIFA oynadık. Kuzenim klasman ikiye kadar çıktı. Ben de Pro Clubs'ta oynadım. Zaten asistlerimi biliyorsunuzdur. Tıpkı bir Prime Mesut Özil gibiyim yani. Bu arada Fenerbahçelileri de tebrik ederim. Yani şu an şey dediğinizi duyar gibiyim lan, bir dakika. Bu senin odan değil. Bu senin monitörün değil. Evet değil. Bu BenQ'nun bana gönderdiği T K sekiz yüz M isimli bir projektör. Bayağıdır da kullanıyoruz. dört K çözünürlüğü var, yüksek parlaklığa sahip, kısa mesafeden yüz inç üstü ekrandan bahsediyorum. Spor modu, futbol modu, sinema modu, oyun modu, müzik modu ve kişisel modları bulunuyor. Cinema Master Audio R T iki ile gü-, bayağı yani güçlü ses diyecektim ama gerçekten çok sağlam ses çıkıyor. yüzde doksan altı oranında R E C yedi yüz dokuz standartıyla canlı renkler, H D R on H L G ile daha fazla ayrıntı. Bayağı güzel bir makine. Yani bu böyle her şeyden uzaklaşıp kendi kendime kalmak istediğim dönemde oyunlarla birlikte, filmlerle, dizilerle birlikte ilaç gibi geldi.
Bu videoya sponsor oldukları için BenQ'ya teşekkür ederim. Sizler de ürünü incelemek ve satın almak isterseniz link açıklama kısmında. Ben yıllardır iki K'in gazına gelip sözler veriyorum. Sonra iki K yüzünden yarı yolda bırakılıyorum ve buna rağmen linç yiyorum. O yüzden buna alışığım ama yine konuşmayı tercih ediyorum. Genellikle rahatsız olduğum şeyleri Türkiye'deki oyuncular özellikle bilsin diye çekinmeden söylerdim. Hatta bu yüzden kanalımın deaktif olduğu zamanlar bile oldu. Hani iki K'ye resmen lan oyununuz böyleyse oynamıyorum dediğim dönemlerde linç yediğimi hatırlıyorum. Ama ben iki K'in genel olarak topluluktan böyle bir tepki gördüğünü ilk defa görüyorum. Yani N B A iki K on sekizde çok tepki gördüler, on dokuz yirmide çok tepki gördüler ama bu sefer sadece tepki değil, iki K'in efsaneleri olabilecek isimler ya da iki K ile ilgili milyon kişilere ulaşan isimler iki K'yi bıraktığını açıkladı. Bu işe belki de beni ve diğer bütün N B A iki K YouTuber'larını başlatan isim, yani iki K basketbolcularının, iki K YouTuber'larının atası olan Chris Smoove bile, biliyorsunuz ki bir oyun çıktığında adam yani yirmi bölüm atıyor bir günde. O bile artık iki K videosunu inanılmaz sık atmıyorsa, hatta inanılmaz nadir atıyorsa ortada gerçek bir problem var demektir. Ha, buna rağmen ben daha geçtiğimiz günlerde Superstar üç oldum. Ondan sonra Elite, ondan sonra Legend geliyor. Yine elimizden geleni yapacağız. Legend olma fikrimiz hala var. Ama abi oyuna en son update'i iki ay önce getirdiler. Bakın iki K community'sinde olanlar, PlayStation beşte bu oyunu oynayan ve oyunun sorunlarıyla yüzleşen bütün Türkleri yorumlara davet ediyorum. Bu oyun gerçekten iki K'in gelmiş geçmiş en iyi oyunu olabilirdi. Oyun çıktı, iki K kamerasında oyun oynayamıyorduk. Yayınlara gelenler hatırlar. Drop oluyordu. Bildiğin oyunda broadcast oynamadığın sürece parkta maç atamıyordun abi. bir F P S ile oynuyordun. Bir de bu yıl oyunda fade diye bir skill yok. Yani kayarak şut atmak eşittir sizin üçlük reytinginize bağlı olan bir şey. Onu nerfleyeceklerini söylediler ama bu yazılım mantığıyla mümkün gözükmüyor. Oyuna böyle bir devasa bir update gelmediği sürece ki yani iki aydır update gelmiyor diyoruz. Bütün sorunları herkes yazıyor ama kimsenin hiçbir şey umurunda değil gibi görünüyor. Bunu nasıl yaptılar bilmiyorum ama ben dahil birçok N B A iki K içerik üreticisi olan insanı oyundan inanılmaz ittiler. Yani biz bu oyunu gerçekten oynamayı çok seviyoruz. Hepimiz basketbolu seviyoruz. Sen sevdiğin için izliyorsun, ben sevdiğim için oynuyorum. Ama gerçekten iki K'den hiçbir teşvik yok. Ya üç yıldır hemen hemen aynı ödülleri veriyorlar ki bu yıl ekstra iki level daha eklediler bütün rep seviyelerine. Yani düşünsene sen üç bin, dört bin, hadi iki bin, üç bin maç attığını düşün. Superstar dört oluyorsun. Ödül ne? Kolluk. Yıldızlı kolluk diyebiliyoruz. Kanka Allah razı olsun ya. Yani e, geçen yıl bunu Pro ikide yapabiliyorduk ama.
Mesela bu yılın başında dört tane farklı park getirdiklerini söylediler ama siz hangi parkı seçerseniz diğer parklarda oynadığınızda yüzde elli daha az rep alıyorsunuz. Abi ben ne za-, neden gideyim ki o zaman? Yani Legend'da kasıyorum ben. Şu an bile bir maçtan sıfır nokta bir geliyor. Niye gidip başkalarının parkında sıfır nokta sıfır beş alayım ki? Bunu kim ister yani? Kimse şu an kendi parkından başka bir yerde oynamıyor. E ne anlamı kaldı diğer parkların? Ki mantıkla zaten rakibini yenince daha fazla ödül alman gerekmez mi? Hani adamın parkına gitmişsin, onu yenmişsin. Ya yüz, çarpı iki tabii abartı olur da hani bir nokta bir fazlası gelsin mesela. Yani niye azaltmak çok mantıksız geliyor bana. Daha bunun yanında birçok oyuncunun karakteri durduk yerde siliniyor. PlayStation beş ile alakalıymış ama bu bizim sorunumuz değil abi. iki K ve PlayStation anlaşarak yani yıllardır bunu yaptıklarını söylediler. Oyunun ilk gününde adam doksan dokuza kasmış, zorlamış kendini. doksan olmuş, para yatırmış, emek vermiş. Bir giriyor oyuna, karakteri yok. Yani çok soğutucu şeyler var gerçekten. E bir yandan da ülkemizde de sekiz bin üç yüz T L olunca PlayStation Türk oyuncuları görememek de açıkçası üzüyor. Görsek bile sürekli aynı adamlara karşı oynuyoruz. Mesela geçen yayında benim logom var abi. Logolu olan insanlar daha fazla maç buluyor haliyle oyunda. Logom olmasına rağmen yayına baş girdim ve bir maça girmem, bir maçı tamamlamam benim bir buçuk saat sürdü kanka. Yani bu <laughs> beni de yoruyor, izleyiciyi de yoruyor. Onun yerine mesela bir Valorant oynuyorum bazen ya da bir farklı oyunlar oynuyoruz. I R L yapıyoruz yayınlarda. Daha keyifli geçiyor. N B A'yi bırakacağım demiyorum veya YouTube'a basketbolla ilgili içerik atmayacağım demiyorum. Çünkü ben bu basketbolu ve hani oyunu seviyorum. E, oyuncu hikayeleri olur, farklı videolar olur, çevirme videoları olur. Onlar gelmeye devam edecek ama iki K konusunda ve hayatım konusunda genel olarak update'ler bunlar. Twitch'te Şubat ayında kaldığımız yerden devam edeceğim. bin aboneyi geçmiştik. Özel çekilişler, özel hediyeler yine aynı şekilde devam ediyor olacak. Daha geçen, e, ay bir tane izleyicimize Xbox Series S hediye ettik. E, öyle. Instagram'dan, Twitch'ten, YouTube'dan takip edin beni. Ben de duyuruları yapıyorum. E, o duyurulardan, e, duyurusuz kalmayın. <laughs> Böyle abi. Yani dediğim gibi oyunu oynayan ve sıkıntıları bilen, gören, en azından o influencerları takip edip oyuna hakim olanlar yorumlara yazarsa sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum. Bir öneriniz varsa da yorumlara beklerim. Bye bye. Hoşça kalın.